Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, biz biraz Stick War Legacy oynuyoruz. Yani çöp adam savaşlar. Ama normal değil. Hilelisini oynuyoruz arkadaşlar. Klasik var. Klasiğini hemen geçtim zaten. Sonsuz. Sonsuzda 18. Arkadaşlar, size bir gidelim turnuva. Turnuvayı çılgın diyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın, size ne göstereceğim. Bakın arkadaşlar, tüm skinleri alabilirim. Bakın 62. Of, bayağı var arkadaşlar. Hemen turnuvayı bir yenmeye hazırlanalım. İlk şunu yapalım. Normal sadece boşaltıyorum böyle. Heh. Heh. Noob'ca. Arkadaşlar, çok kolay olduğu için. İlk oh. Hop, spawn, spawn.
Stay behind me. I'll take care of this.
Baba. Ya para bana neden lazım? Ben yapamıyorum arkadaşlar. Bunlardan sadece yapabiliyorum.
Archidons, fire!
Hemen savaşa geçelim. Saldırıyoruz tabi arkadaşlar. Ne oldu, korkuyor. Arkadaşlar, otomatik böyle yapıyorlar. Arkada okçular var.
Archidons,
Şey yaptım.
For Inamorta.
Hızlı yeneceğiz zaten.
Archidons, fire!
Kırdık hemen. Her zaman gibi arkadaşlar, reklam. Evet. Rusi. Rusi anlamadım. İngilizce yazıyor. Heh. Noob şeyleri. He. Ben şöyle kullanacağım.
Stay behind. Gold is great.
Saldırıyorum.
Ya ben sizden neden korkayım ki abi ya? Arkadaşlar bu kadar şey var ki insan korkmaz değil mi? Allah.
I'll take care of this. Stay behind me.
Boş boş yapma. Ve arkadaşlar kazandık. 1 dakika 9 saniye arkadaşlar oynamışım. Reklamı hemen atladım arkadaşlar. Tek bunu kullanacağım. Arkadaşlar sığmıyor. Şimdiden bu kadar iyi oldu. Bir mağazaya gideyim. Bu da yükleniyor. Aa, arkadaşlar ya yağmur yağdı. Ya yok, yağmur yağmıyor da para yağmur. Elmaslar da fena arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elmaslar şurada. Çok hızlı kırmak için yaptım. Hadi iki tane de şey yapayım. İyileştirici. Boş boş yapayım. Arkadaşlar zaten bunlar da çok kolay oluyor ki. O yüzden öyle. Çık diyelim. Bana ne ki? Evet arkadaşlar. Burada klasik misyonlar falan var. İsterseniz arkadaşlar misyonlara geçelim. Yani misyonlarda yani azıcık falan. Evet, 25 geç oynamıştım arkadaşlar. Normal diyorum işte arkadaşlar. Çılgın demek istemiyorum. Gidelim o zaman. Düşman heykelini yok et. Kolay. Tamam. Bu kadar yeterli. Burada iki tane kullan.
Stay behind me.
Tamam, Bu kadar yeter.
Stay behind
Ya kolay ya, bu kolay kolay ya. O kral var. Oha. Oha.
Ne korkuyorsunuz abi ya? Korkaklar. Birazcık oyun sesini kısayım bari. Arkadaşlar bunu nasıl indirmek istiyorsanız arkadaşlar size bunu açıklamada yazacağım. Arkadaşlar linki koymayacağım. Açıklama yazacağım. Çünkü arkadaşlar açıklamaya link falan koymayı bilmediğim için hala. Evet arkadaşlar hemen reklam atladım. Hemen hızlı hard, normal. Normal oynuyorum arkadaşlar hep ben. Bak bu sefer şey yok. Vay. Ha öyle. Sonra sadece bunu yükselteyim, ben ne yapayım? Gün batımına öne düşmanı he. Kolay.
For Inamorta, I'll take care of this.
Hop.
For Inamorta, for Inamorta.
Hop. Hop. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda abone, bildirim, yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hopa. Bir hemen saldırıyoruz. Arkadaşlar size açıklamada yazacağım dediğim gibi. Linki bırakamayacağım. Link bırakmayı bilmiyorum. O yüzden. Ya da arkadaşlar size nasıl indireceğiz açıklama yazacağım için videoya yükleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar açıklama yazacağım. Bir dakika. Ve 28. Bakalım 28 nasılmış. Her zaman gibi arkadaşlar böyle yükseltiyorum ben. Ve bir tane de şu şapka yapalım. Ha, düşman heykelini yok et. En kolay bir şey ki bu. Kılıçları fena gibi ama korkmuyorum. Bir dakika. Heh. Değişik. Heh. Bu ses gelmesi lazımdı. Allah. Heh. İyileştiricilerin sesi geliyor.
Gold is great. I'll take care of this.
Altınlar.
Stay behind me. Stay behind me.
Hemen saldıralım. He, sen mi saldıracaksın ya?
Yani neden saldırıyor ki korkak? Belki bunlar arkadaşlar bot ya da robot, bilmiyorum. Ben şimdi arkadaşlar şurada arkadaşlar atan yanında bir kafa şey var. Hop bastım ona ve şey oluyor.
For in a mortar.
One mod. Ne olduğunu anlamadım ama. Done. 200 falan vuruyor. Ya da 100. Stickler. Evet arkadaşlar, hemen kırdık. Bu da sondu. Arkadaşlar para çok olduğu için. Bir dakika. Hemen hepsini geçtim arkadaşlar. Buradakiler paralı arkadaşlar. Neden para olduğunu anlamadım ama Ağustos'tan başlıyormuş. Bu sefer Kasım'dayız. Kasım'ın 10'undayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıda abone, like, yorum ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay.